Benim de gelecek. Ben bayağı da klasik giriyorum. Bana da bir şeylerin gelmesi lazım. Eskiden ben ünvan kasıyordum biliyor musun?
Rank mı kasıyordun?
Ünvan ünvan. Seri katil. Deli gibi.
He.
Yani.
Seri katil neydi lan Berkin?
Bir ara birinciydim ben seri katilde. Daha ilk çıktığımda bu ünvanlar.
Neydi neydi? Seri katil neydi?
En fazla kill işte, direkt kill.
He, kill. Berkin hassasiyetlerimi arttırdım üç dört. Tüm ay dördüm yüz, yüz ondu kanka benim.
Hı hı.
Arttırdım hepsini.
Ben bu Koreli çocuk var ya bir tane. Benim o hassasiyetini ya- yapmış.
Var. Kim sen mi?
üç x yüz kırk yedi. Yok, üç x yüz kırk yedi çocuğun dümdüz gidiyor ama şeylerin.
Hı. Kanka tamamen
dört x'i de yüz on yedi mi neydi?
tamamen telefonu ama yani at, aslında çocuğun attığı spreyle alakalı, hassasiyetle değil. Adamlar var la Berkin.
Bir de hangi videosuna baksam böyle odak, odaklanıp vuruyor mesela. Ben adamı gördüğüm gibi ateş ediyorum bazen. Mal gibi gidiyor. Odaklanıp vurmak. İki tane adam var bu arada burada.
Watch out!
Odaklanma değil de şey Berkin. E, mesela dörtte sıkıyorsun ya atıyorum. Ciro'yu hiç hareket ettirmeden böyle silah kendi kendine yukarı çıkıyor yani.
Hı hı.
O eğer dediğin çocuksa sürekli öyle vuruyor.
Böyle adamın altına dedi tutuyor değil mi skoru?
Evet evet adama tutmuyor scope'u. Yan, yan tokimde de adamlar var lan.
Watch out!
Büyükte de var, benim yan büyükte de var.
Şu an küçüğü oynayacağım ben ya.
Bir dakika şu geldi, şunu vuracağım. Gel.
Marked a location.
Atladı bunlar lan.
Nak sana bir, sana gelen biri.
Tamam diğerini ben vuracağım.
Diğerinde can çok az. Diğeri de nak kanka. Bu ev kaldı.
Watch out!
Vurdum onu bayağı. Can basacak.
Direkt oynadı o zaman.
Gel gel peşindeyim. Tam sağda odada. İçeride. O ne kanka, ışınlandı lan. Kafamdaki kaskı o kadar seviyorum ki Berkin.
Abi şu kas, kıyafet de çok iyi bunun ya.
Kask kıyafeti sen almadın mı?
Onun kıyafeti şey onun işte. Barış abinin bütün çıkaramadığı var ya bir tane.
Jujutsu Kaisen.
Morumsu şey.
He he. O senin çıkma hikayesini biliyorsun peki onun?
Hayır o kaskın kıyafeti lan.
Tamam tamam. Sen onun nasıl çıktığını biliyor musun?
Kaskın kıyafeti. Sen mi çıkarttırdın?
Biliyor o zaman bilmiyorum bana böyle sorduğuna göre.
<laughs> Bilmiyorum kanka, ne bileyim.
Ne, ne oldu biliyor musun? E bak o zaten videosu var onun. Şey ilk gün Barış abi işte kaç, kaç bin tane sandık bastı kanka, U C M U C yok vermedi.
Tamam.
Ondan sonra diğer gün bir daha basacak. E beni çağırdı, gittim. Sonra tam basmadan önce dedim ki Barış abi hemen Discord'dan yazdım. Abi dedim. Hani videoya da başlamadıydı o sırada. Dedim abi kimse dedim beklemiyorken bir tane onlu bassana dedim. Sonra bu Barış abi şey yaptı. Bak dedi keçe bak bana dedi. Ne yazmış? Al dedi basıyorum. Ananı s**eyim bir bastı onlu ilk slottan geldi.
Anam nasıl?
Sonra
Kanka sende bu arada şans var bu arada.
<laughs> var var kanka ben.
Böyle ne zaman bir şey çıksa hemen çıkıyor.
Ben çıkartıyorum kanka ya. Bu hesabı da çıkartıyorum. <laughs> Allah'ım Allah'ım inşallah bozulmaz bu şey.
Sana bu Bozo M dört kaç defa çıkmıştı senin sana? Bir dört, beş, altı.
Bak bu M dördü ben çıkartmadım bu hesaba. Gülce şey bir gün kanka gece saat dört falan Berkin sabaha karşı. Ee, ben dedim ki bu M dört muhabbeti oldu. Sonra bizim Cento var benimle dalga geçiyor böyle işte bu M dört yok tarzı falan. Onun da yoktu ama. Ondan sonra benim bir U C basasım geldi. Dedim bassam mı basmasam mı bassam mı falan. Bir tane çocuk şey yazdı chat'e. Geçin buz M dördü diye bir nick koydu.
Amına koyayım dedim. Nickini dedim koydun da dedim. Buz M dördüm yok falan dedim. Ondan sonra ee, işte sabah altı gibi Gülce geldi yanıma. Beraber yayındayız. Sonra Cento üç bin sekiz yüz elli U C attı. Gülce dedi ki bak dedi çıkacak falan filan.
Hı hı.
Ananı bir bastı onluyu güm diye verdi buzu. Ben var ya titredim ama. Bildiğin titredim böyle, ayaklarım kilitlendi.
Vay amına.
Sonra ben bir günde öyle öylesine basarken bir kere daha çıkarttım öyle rastgele. Rastgele basıyordum buz M dört. Ha şey klasik bedavalardan çıktı.
Şanslısın ama. Geçen ben şu Scar var ya.
Bu buza, Buzake var ya, Buzake.
Evet.
Onu ee, kaç? on, on altı bin U C'ye fullledim. Buzaki. on yedi bin U C mi on altı bin U C mi ne?
Tertemiz ama. Bu P M G'de Scar gelmişti ya.
Kanka onda çok şanslıydım.
Ben ona kırk bin, kırk bin, bin U C'ye bastım. Seti de gelmedi. Kaskı da gelmedi. Silah da gelmedi. Sonra beleşlerden bir sandık açtım, tamam mı?
Oha.
Tak buz M dört. üç materyal verdi ondan.
Kanka şey bu arada Scar'ı iyi ki almamışsın. Kullandın mı hiç onu?
Niye?
Bende süreli vardı o. Ee, sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Adama vurduğun, verdiğin hasarı hani sanki adama vurmuyormuşsun gibi. Çok kötüydü bence. Araba çok, bak çok güzel ama bu hasar muhabbeti yok sanki.
Onu düzeltirler ya. Onu düzeltirlerdi kanka. Böyle şey mi yani? Kan çıkmıyor muydu? O mu az gözüküyordu? Ondan bahsediyorum.
Kan çıkmıyor. Hani böyle küçük bir işaret gözüküyor ya. Adama vuruyor mu mermi tutuyor mu belli değil.
Evet.
Oğlum kırk bin de neymiş?
Güzeldi ya. Parlıyordu. Çıkmadı kanka yani.
kırk bin ne kanka? Allah kahretmesin onu lan. Bak şu hala şey sorunu var ya. Şu an döndürürken lap diye dönüyor ya.
I D S'tendir o. Ben A D S'i sıfıra çektim full.
Hmm. Yok benim sıfır zaten de kamera hassasiyeti ya.
Hiçbir sıkıntı yok şu an.
Onda da oluyor.
Araba yok bir tane.
Ben şeye doğru koşuyorum. Shelter tarafına.
Marked a location.
Buggy var. Buggy var buggy.
Tamam gel. O berili gördün mü? sekiz seviye berili gelecekmiş. Maskara beril.
Onun içeriğini görmedim. Biliyor musun? sekiz level ne yani?
Bilmiyorum, hiç bakmadım. Daha paylaşılmadı galiba.
sekiz level'e de ben şeyde gördüm. O P M P L updates var ya. Görünce şok oldum. Dedim, sekiz level'e ne koyacaklar? Ne olabilir ki yani?
Kanka çok farklı bir şey vardır ya. sekiz level çok istiyor baba ya.
<laughs> M yedi oynamıyorum ben vallahi, hiç bulaşmayacağım ha.
Yok benim bir tane
Oscar'ı çıkardığımdan Oscar'ı çıkaramadım ya, bir daha ben hoca basmam. Barış abiden ya dilenirim diyor. Ondan sonra
benim beril var kanka da ben yani zaten kullanmıyorum da o pembe beril var. Arada maskara bak A K'de zaten değiştirmeyeceğim skin.
bana da o dört level mesela.
Buz A K. Ma- M dörtte şey kullanıyorum. Maskara ya da bunu kullanıyorum işte buzu. U M P zaten en sevdiğim. Onun sekiz seviyesinde otoyum falan var.
Bence şey yaparlar. Silah süslemesi bir de vuruş efekti.
Vuruş efekti olur.
Ya da duruş.
O bu arada ona vuruş efekti koymaları lazım ya.
Hem artık bir yani gelsin.
on sekiz seviye diyorsun. Vuruş efekti olmazsa ne yapacak? Silah boncuk mu tak? Düşünsene Beril o skin'i olanlar hem beş elli altı bütün mermileri kabul ediyor silah.
E ben ona <laughs>
<laughs> Bak bende A V M de yok. Ben A V M'de basmadım. Demiyorum A V M'ye ne yapacağım?
de en iyisi Godzilla alanı.
Evet o çok güzeldi.
O bende var dört level.
Ben mumya ile dikenli kaskı bekliyorum. Dikenli kaskı taktığın zaman otomatikman face to face kaybetmiyorsun. Kanka bir de parmaklıkla oynayamıyorum ben. Ellerim terliyor diye. Baki var la burada belki. Şu markete gitsene, markete markete.
Watch out!
beş param var mı? M dört çekeceğim ben.
Var var.
Marked a location.
Al attım.
Sende buz var mı?
Var.
Niye şey kullanıyorsun?
Buz kullanıyorum şu an.
Normalde hep diğerini kullanırız. Var o, o silahı ben kullansam sırf kop yüzünden kullanırım kanka.
Tekno. Kokuyor. Ama ara sıra böyle kullanıyorum.
Ben ben şey ya berele, berele, berele skop alacağım Red Dot.
Sıkıldım ondan, şimdi buza geri geçtim. Bundan sıkılınca geri ona geçeceğim. Berlin Scope'u bayağı iyi bu arada onun, aynen.
Bana bak, duruş bozukluğun düzeldi mi?
Duruş bozukluğu mu?
Şimdi mesela eğik oturuyordun ya, atıyorum spordan sonra dik oturuyor musun?
Ben dik oturuyordum zaten. Annem beni hep tembihliyor kanka. Annem Pilates hocası, eğitmeni işte. Dik otur, dik otur diye diye ama benim psikolojik artık hep dik oturuyor.
Telefon aşağıya geldi. Oğlum ben çünkü bir ara yayınlarda görüyordum seni, şey yapıyordun. Yastığı koyuyordun, öne yaslanıp oturuyordun.
O, tele, o şeyden koltuk rahatsız o yüzden. Şu an kollarım havada mesela, kollarım o- o- yorulmuyor. Öyle oynayabiliyorum. Öyle daha iyi oluyor. Daha güzel dönüyor telefon.
Evet, ben ezelinden beri öyle oynuyorum. Dirseklerini katlıyorsun değil mi? Yukarı doğru çekiyorsun. Oğlum nerede bu millet ya? Ne bu lan Ziko? Berkin üç ile dördü kaçta kullanıyorsun?
üç yüz seksen dört.
üç yüz seksen dört yüz altmış mı? Çocuğum aynı. <laughs> Vallahi ben yüz sekseni kanka koşuyor koşuyor hepsi.
Şaka yapıyorum. <laughs>
Bir
Watch out!
tane daha var Berkin orada arkada. Arkasında da.
Vuruyordu lan. Metin Çelik.
Sen ne zaman G'ye gidiyorsun?
Yaşarım haftaya ya büyük ihtimalle.
Dört parmağa geçecek mi?
Hayır.
Geç oğlum.
Yok, gereksiz ya. Böyle daha hızlıyım. <clears throat> Böyle geçersem daha hızlı olur da şimdi alışmak alışma meselesi.
Yok zaten turnuva turnuva geçilmez ya.
Çok sıkıntı.
Ben oğlum on üç Pro'ya sırf turnuva muhabbeti yüzünden geçmiyorum.
on üç Pro benim şu an çok oynayasım var.
Kanka aklıma girme, yeni saldım daha telefonu. Kafamı karıştırma bir tur daha yoksa belki bu e,
Face'im çok kötü ya.
çocuklar nasıl oynuyor? Telefonla gördüm bir tane çocuk.
Nasıl? Görmedim, bakmadım.
Bilmiyor musun sen? Kanka
He he tam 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 böyle garip tutuyor değil mi? Çok garip tutuyor böyle.
baş, parm baş parmaklarıyla telefonu tutuyor.
Tam gözünün önünde.
Ay baş parmaklarıyla telefonu tutuyor. İşaret parmaklarıyla oynuyor.
E, tamam işte. O çocuk gözünü sokuyor kanka telefona.
O anasını s**eyim.
P M G'de s**tim ona.
Böyle bir orospu gibi bir oynayan takım görmedim ya.
<laughs>
Allah kolay kolay kimseye küfür etmem de çok nefret ettim onlardan. Neyine gelip bir tane fight kazanamıyorlardı. Aşağı yukarı atlayıp bir yerden sakın bakma bir daha çocuk.
Hadi sprey deneyelim. <laughs>
Bakmasın kanka. Allah Allah. Söz Berkin duvarda.
Marked a location.
Git sen git bakacağım. Neyse body vurdum.
Motor buraya doğru geliyor.
Watch out!
Üste çıkacak bak, taradık mı kendini?
Watch out! Watch out!
Geliyor. Nerede şu an?
Tepeye çıkıyor lan. Biri durdu orada.
Watch out!
Orada durdu herhalde. Aa, biri hala çıkıyor. Biri burada durdu kanka.
Watch out!
Biri burada.
Marked a location.
Niye hala tırmanıyor ki? Şimdi daha da sinirlendim bu çocuğa. Çıldırdım işte şu an.
Arkam sıkıyor bana. Nasıl arkam?
Kaçtı mı acaba ya?
Sisledi bak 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 bak.
Watch out!
Koşuyorum buraya ben. Sen de gelsene. Burada dört kişi var kanka.
Bir dakika geleceğim birazdan. Adam mı gördüm ben orada? Yanlış mı gördüm ya?
Neredeler kanka? Geliyorum.
Patladı birisi.
Bir dakika. Metresin bana. Şu an renderım yok. Nerede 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 nerede? Şimdi söyle. Geliyorum direkt drive ile gireceğim.
Solum vardı.
Drive ile gireceğim.
Üç kişi buradan koşuyor. Oy bayağı iyi vurdu bu arada. Kanka dikkat et. Arkadaşlarına sürünüyorlar.
Kaç ne kaldın sen?
İkinde kaldım. Koyayım ya. Süründüm buraya.
Tamam diğeri arkada. Vururum da onu vurmuyorum şu an. Bak gene köyüme saldırmışlar.
<laughs>
Of. Kanka kayada galiba ya belki şu kayada.
Watch out!
Yani boost içiyorum, gideceğim ona doğru.
Ben de zırhım yok hadi. Sondu nice. Ben birazdan markete gidip geleyim. Zaman motor. Kanka yoldan gidiyor dümdüz dümdüz yoldan gidiyor.
Nerede lan? Benim az önceki kilimi kaldırdı kanka.
Evet evet önümde gidiyor iki kişi. Yoldan dümdüz gidiyor. Kovalıyorum da çok hızlı gidiyor ya.
üç ile dördü kaça çektim? Ee, yüz seksene yüz altmış şu an. Anladın mı?
Burada adam var lan. Burada adam var kanka.
Geliyorum kanka.
Gözlemci kulesindeyim ben. Rushlarsan çok iyi patlatırım.
Nerede?
Şuradalar. Markette olabilir ama arkalanabilirsin yani.
Bir daha atmak.
Motorlar buraya gelmiş lan, iki kişi bunlar. Nak verirsin. Kurtardım
Canı çok az çocuğun.
Gördüm.
Ben gidiyorum ona.
Drive yapacağım ben de.
Alo Sylas abi efendim abi. Abi Barış abi.
Beni baydı.
Mektup Wisconsin tamam kenarı.
Benim finishlemeye çalışıyor eşek. Burada.
İyi misin şu an?
Şu konteynerin arkasına kanka, iyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
<laughs> Ölüyordum belki.
Onu vurursun sen. Fark ettim. Alan kapanacak lan, kaldırma bir çek ha, ölebilirim her an. Şunun arkasında.
Marked a location.
Kürt Escobar senin amına sikeyim. Bırak kafalı.
Mermi kesmedi sana.
Deli a**ına koyayım ya. Çeşit attı ya bir de bak de eşek. Odum eşeği. Ya on beş saniye can bas şimdi ya. Üf.
<laughs> Oğlum o çocuk kaç mermi sıktı sana kanka? Ben onu şarjörü değiştirdiğini de duymadım.
Kanka yüz elli tane sıktı herhalde a**ına kodum sana. Uzun şarjörü de hardanıyor şimdi.
<laughs> Çift M dört mü geziyor ne yapıyor?
Süper uzun.
Albay kızım albay. Diğer maç on üç Pro ile mi oynasam belki? Denesem mi bir daha?
Oyna dost. <laughs> Dene. Güzel telefon. Ben oynamazsan bana versen onu. Alayım senden onu.
Satın mı alacaksın? Benden niye alıyorsun? Direkt sıfır alsana.
Kanka hiç oynamadın. Bir de daha ucuza gelir ben.
Oynamadım da. <laughs>
<laughs> Tanıdık anladın.
Ben yirmi, yirmi iki dokuz yüz mü?
<laughs> O kanka yirmi beşe satar.
yirmi üçe aldım ben. Kaça? Yok ya, yabancı değilsin sen, yirmi dört.
<laughs>
Yok oğlum, kara borsada telefon piyasadan kalkacak. Dur bak şimdi gene heves ettim. Diğer maç onunla oynayacağım. S E kaç inç? S E beş nokta dört mü?
Bilmiyorum da sekiz korkuyorum.
Şarjı var mı telefonun? Var var. Onun Pro'nun da şarjı var. Mis. S E dört nokta o.
Lan sen onu sen onu aldın öyle duruyor mu?
S E bayağı küçük. Kanka oynadım ben bununla. Sonra dedim ki oğlum Berk'in bir sprey atıyordum, Allah belamı versin var ya.
Aa dört ananı.
Durma sakın durma. Adam bizi arıyor.
Ne yapıyor lan bu?
Bizi arıyor bizi. <laughs> Abone Muhammed.
<laughs> Sağdan geliyor, sağdan sağdan.
<laughs> Ağaçta mı durdu?
<laughs> Deli amına koyayım abone ol.
Çocuk panikten ne yapacağını şaşırdı. Buraya araba vurmuş ha.
Watch out!
<laughs>
Lan abone Muhammed.
Bandajdayım. Orada hep buggy oluyor benim. Buggy ya da ikili araba.
Spawn oluyor da kanka. Aa, benim yanımda adamlar var.
Marked a vehicle.
Arabaya koşuyorum. Nerede?
Kanka önümde. Şu ağaçta. Atamıyorum.
Watch out!
Gördüm. Yatıyor eşeğe bakar mısın?
Nerede lan bu deli?
Nereden sıkıyor lan o?
Reis otuz dört.
Crazy. <laughs> Deliymiş harbi amına.
<laughs> Harbi deli. <laughs> on üç buraya giriyor.
<laughs>
Çok tehlikeli telefona geçiyorum şu anda.